Kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan türev konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. F türev x'in grafiği verilmiş. Y eşittir fx'in grafiği verilseydi grafik soldan sağa doğru yukarıya doğru çıkıyor. Eksi üç ile eksi bir arasında yukarıya doğru çıktığı için fx fonksiyonu artandır. Birden sonra aşağı iniyor. Birden sonra da azalandır. Bir noktasına kadar artıyor. Bir noktasından sonra azalıyor. Fx fonksiyonunun bir noktası ekstremum noktasıdır. Artış, azalış, tepe oluşturduğundan dolayı da fx fonksiyonunun yerel maksimum noktasıdır. E bize f türev x verilmiş. O zaman bir noktası f türev x fonksiyonunun yerel maksimum noktasıdır. Fx verilseydi bir noktası fx'in yerel maksimum noktası olacaksa f türev x verildiğine göre x eşittir bir noktası da f türev x'in yerel maksimum noktasıdır. O halde bir doğru. X eşittir üç noktasında ikinci türev tanımlıdır demiş. Y eşittir fx fonksiyonu verilseydi üç noktasında ve bir noktasında birinde kırılma birinde parçalanma olduğundan dolayı üç noktasından fx fonksiyonunun türevi olmayacak. Fakat f türev x verilmiş. F türev x'in de türevi, ikinci türevi üç noktasında olmayacak. Fx verilseydi f türev x olmayacaktı. F türev x verilmiş. F ikinci türev x olmayacak. O halde üç noktasında ikinci türev tanımlı değildir. O halde yanlış mı? X eşittir üç noktası fx'in yerel minimum noktasıdır demiş. F türev x'in işaret tablosunu yapalım. F türev x'in kökleri biri üçtür. Biri de beştir. F türev x eksi üçten başlıyor. Eksi üç. Kökleri üçtü, beşti. Sonra artı sonsuza gidiyor. F türev x, fx. üçte kök var, beşte kök var. F türev x fonksiyonu eksi üç ile üç arasında x ekseninin üstünde olduğu için f türev x pozitiftir. üç ile beş arasında ise f türev x, x eksenin altında negatif. beş ile sonsuz arasında da x eksenin üstünde pozitif. Burada artıyor, azalıyor, artıyor. Tepecik oluşturmuş üç noktasında. üç noktası fx fonksiyonunun yerel maksimum noktasıdır. O yüzden iki de yanlıştır. Cevap A şıkkı.